Merhaba arkadaşlar, bugün hepiniz e, birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Kıvanç ve Ragıp var.
Selam. Ne haber kanka?
Şu vurduğum bu Kıvanç.
Aa.
Bu da Ragıp. Hadi gelin. Gelişeceğiz.
Senin gelişimini seviyorum.
Ragıp düzgün konuşalım lütfen.
Tamam.
Ah vurmayın.
Aa, dostum ağaç.
Şunu alalım. Kastı. Buraya gelin.
Ne?
Okey, aldım.
<clears throat>
Bundan niye tüy çıkmadı?
Kankam çok nadir çıkıyor. Evet yani.
Çok nadir mi?
Çok nadir değil de bazen çıkıyor.
Ben burada maden o maden gibi bir şey buldum ben burada.
Çoğunlukla çıkıyor ama çıkmadığı da bazen oluyor.
Kanka ben.
Şimdi hiç aşağı inmekle uğraşmıyorum.
Arkadaşlar gelin gelin. Arkadaşlar gelin, burada hiç ağaç yok bu adada. Şu öteki adaya geçelim ama o da, o da kuş ağacı diyor adası.
Evet, ilk kestiğim.
Öte, öteki adaya gidelim biz.
Bak koyunu şurada.
Gidelim kanka.
Ama durun durun, burada burada koyunlar çok spamlanır.
Şurada bir tane koyun gördüm. Onu alalım, öyle gidelim.
Önce koyun keselim bu adada.
Ben koyun gördüm, bir tane onu almaya gidiyorum. Hatta kaplumbağa bile.
Al kanka. Al kanka. Al.
Bana bir çubuk mu verseniz acaba?
Bu adada bu adada önce koyun avlayın.
Okey Ragıp hocama. Tamam aldım.
İnek de dahil.
Tamam siz alın onu. Bana çubuk gibi bir şey verin. Çubuk yeter bir tane.
Avlanmamız lazım.
Hem de çok hızlı.
Eski Moğollar.
Tamam ağaç buldum ben, bunu keseyim ben. Ragıp niye çıktın oyundan ya?
Kanka reklam aldı, reklam geliyor.
Ya aferin. Sen gelirsin.
Türk Türkçe Spor Ronnie bir şey
Video.
Sen konuşma Ragıp.
Ama kanka ya.
Şimdi video kalmayacak arkadaşlar.
<clears throat>
Bayağı e, madene giriştim bu arada.
İleride orman var ha, ormana gidelim.
Aynen. İyi oldu.
Oo bayağı orman var.
Bekleyin beni arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bak arkadaşım sen
Taş falan topluyorum ben. Bakır almıyorum. Bakır alayım mı?
Arkadaşlar ben
Kıvanç.
alma.
Tamam. Ya bak vurup durmayın.
<laughs> Ee, abi bu arada ilk videomuz ne düşünüyorsunuz sizce?
İlk video. İlk video ee...
çok süper olacak diyemeyiz. İlk video her zaman çok kötü olur.
<laughs>
Ragıp sanki on yıllık şeysin.
Evet.
YouTuber'sın.
Evet. Ya oğlum, YouTuber'ların ilk videolarına bakın gidin.
Evet.
Nasıl videolar?
Tamam gidip Erovni abiye bakacağım. Erovni abi selamünaleyküm.
Allah Allah.
Şevki hayali, hayali konuşmaya başladı.
Kanka koyun yok. Gördüm, koyun tespit edildi.
Bu arada bu videonun devamı e, gelebilir ya da gelmez. Yani bekleme.
Lan oğlum ben daha araç gereç yapamadım.
Bu arada bende bir yataklık
Yataklık.
ya bir yataklık yün oldu. Yani üç tane yünüm var demek istiyorum.
Kankalar sizde balta malta bir şey var mı?
Ee,
Yapayım bekle.
Bende hiçbir şey yok da sadece dört tane et ve bir tane deri var.
ben de var. Kanka ben yapıyorum. E, Ragıp'a. Şey.
Bekle. Tamam sen bilirsin.
Heh.
Ben de kendim yapıyorum o zaman.
Hemen yapıyorum. Çubuk yapalım.
Kanka bir de kazma olur. Çok kazma çok iyi olur.
Ya crafting table niye kırılmıyor diyordum. Meğerse baltayla, ne baltası ya, şeyle kırıyormuşum.
Ee, sen aç.
Ee, neydi onun ismi? Kazmayla.
Lan?
Ya bana geldi ya tekrardan. Heh.
Yalan.
Karşı tarafa geçelim mi? Siz neredesiniz ki ha?
Tam tam.
Tam isimlerinizden görünüyor.
Tamam tamam.
Ee, o zaman gidelim.
Ragıp gel.
Bekle, koyun buldum.
Şevki neredesin?
Buradayım arkanda. Daha yemek var mı yemek?
Ee,
Yemeğimi bana verin. Ben de yemek paylaşmak isteyen var mı?
Kanka bende daha pişmiş yemek yok.
kanka.
Gel gelin hadi gel.
Ben de pişmemiş.
Ya bir şey olmaz, çiğ çiğ ye.
Ha tamam.
Ragıp yine oyundan çıktı.
Ha. Eşek.
Öldür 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 öldür. Ragıp kötü kötü şeyler yapma.
Eşek eti yiyelim mi?
Sus lan.
Gerçi, gerçi İstanbul'da çok yiyorlar ama.
Burayı kes, burayı kes.
<laughs> Yok kesmeyeceğim ki, kesmeyeceğim ki, kesmeyeceğim ki.
Ne? Aa oyuna girmişim.
Arkadaşlar kötü bir haberim var.
Ne?
Ben oyuna gir.
Akşam oluyor, akşam.
Oyuna girdiğim girdiğim gibi çıktı
<laughs>
Şevki sende yatak var mı?
ya.
Ne?
Sende yatak var mı Şevki?
Yün var bir tane.
Oğlum oyuna girdiğim gibi çıktı.
Ee, yatağı olan bir arkadaş var mı? Ve iki tane yünü olan.
Ha, bir tane koyun buldum.
Kankam bende vardı ama daha oyuna giremiyorum.
Niye?
Sence?
<laughs> Reklam sayesinde.
Reklam sayesinde. Evet, mantık hatası yaptı arkadaşımız.
Reklam yüzünden diyeceksin kardeşim.
Arkadaş ben sizin yerinizi kaybettim. Hangi diyarlardasınız ha?
Kanka ben yokum şu an o diyarda.
<laughs>
Of.
İnşallah bir gün olacağım.
Bize bir tane koyun lazım.
İnşallah.
Sadece
Ya geldin geldin. Geldin şu anda oyuna katıldın diyorsun.
başlat Şevki. Oo, iki tane koyun.
Benim de gördüm.
Başlat Şevki.
Başlattım başlattım. Tamam.
Netherite var şey.
Aldım.
Oh yeah.
Ne, ne oldu?
Çaycanı.
Oh creeper.
Ya. Bir şey diyeceğim. İkinizden birinde şey mi var?
Ne?
Ok mu var?
Hayır.
Hayır kanka, iskelet attı. Daha ölmedi de onlar.
Şevki Şevki gel. Şevki. Bekle.
Biriniz bana.
Şevki dur. Yanıma gel.
Üstümde odundan eser
Hangi yerin?
Al.
yok.
Okay. Yes.
Yatak yap.
Yatak yatak bed bed. Ya çekilin bakayım önümden bir.
Yatak ver, yatak ver, yatak ver.
Yatağına başlatma şimdi Ragıp.
Kayıta çıkma.
Evet. Arkadaşlar bana bir e, iki tane odun verir misiniz? Odun.
Odun yok kardeşim.
Odun mu yok?
Şaka şaka gel.
Alt tarafı iki tane odun lazım. Twerk çekme. Twerk çekme.
Adamlar izliyordur. Al al.
Tamam, twerk çek.
Ya.
Aldım mı acaba lan? Çekil lan şuradan.
Aldın mı Ra- Şevki?
Aldım ama almadım.
Aldık.
<laughs> Gelmedi ki.
Ragıp aldı ve Ragıp oyundan ayrıldı ya.
Ney?
Ya Ragıp sen benim şu an <laughs> benim almam gereken şeyleri sen aldın mı oyunda değilsin.
Ney? Ney onlar?
Odunlar. Odunlar yatak yapacaktım. Ragıp çok terbiyesizsin ya.
Şevki şuradan o ağaç kırıp hemen sana getiriyorum.
Sen gelme, ben geliyorum.
Kanka sen Ragıp sende şey var mı?
Ney?
Yün.
Yün.
Yeteri kadar. Yatak yapacak kadar.
Bir tane vardı.
Bir tane mi?
Bir tane.
Bir tane.
Şey.
O zaman bir tane daha yapacağız. Bir yatak için bir tane daha yapacağız da. Sen neredesin
Bende bir tane
He,
ya?
yatak var.
odunlar.
Aga sen neredesin?
Lan çalışma masasını, masasını kırdınız mı?
Sana odun getiriyorum. Şevki sana odun getiriyorum ben.
Getir getir.
Ya ama bu böyle olmaz ya.
Bir şey olmaz Ragıp.
Oğlum yine reklama giriyor. Bu nasıl uygulama lan?